Bizi kullanan biri kendi para kazanmak için kullanıyor. Ve ben onun işte bir freelancerken global bir marka haline gelmesinde eğer ufak bir faydam oluyorsa, üniversite sınavından hemen sonraki gün hatta B T M'ye başvurdum. Çünkü bir satmayı bir unutun yani. Önce para o kadar kolay kazanılmıyor.
Kötü freelancer adamı platform sahibi yapar gibi bir şey mi?
Olabilir abi. Vallahi öyle galiba.
<laughs> beş milyon izleniyormuş video, bir milyon kullanıcı geliyormuş.
<laughs> Canları sağ olsun. <laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün WcanX YouTube kanalında yüz bir girişim konseptinde Upper Social'la Melih ile beraberiz. Melih hoş geldin. Kendi kanalına, kendi yerine hoş geldin diyorum sana.
Hoş buldum abi. Bugün başka bir şey anlatmak için buradayım ama.
<laughs> Evet, seni WcanX Melih olarak biliyorlar artık değil mi?
<laughs>
Öyle görüyoruz.
Abi ben, ben her şekilde WcanX Melih, Smash Melih diyen de oldu bana çok ilginç bir şekilde.
Ki Smash zamanında sen bile yoktun değil mi?
Yoktum yani. Belki dünyada yoktum yani.
Evet ama <laughs> ama tanışmamız oradan geliyor.
<laughs> Öyle bir şey. Evet.
Ee, Melih, önce e, evet bu videolarda izleyen arkadaşlarımız seni tanıyor ama yine kısaca seni, neler yapıyorsun ve Upper Social'ı tanıyabilir miyiz kardeşim?
Tabii ki abi. Ben e, Melih Şahaner. Mekatronik Mühendisliği öğrencisiyim, ikinci sınıfım. Biraz girişimcilikle genç, e, erken tanışmış biri olarak düşünüyorum kendimi. Lisede başladım ben ilk. İşte lisede dokuzuncu sınıfta etkinliklere gidip geliyorduk. İşte biraz dersten kaçmak için, biraz girişimcilik neymiş ya bak güzel bir şeymiş deyip. Sonra oradaki girişimcileri dinledikçe girişimcinin ne olmadığını öğrendim aslında. Sonra işte biraz daha üniversite sınavına atlatıp bu böyle rahatlama döneminde üniversite sınavından hemen sonraki gün hatta B T M'ye başvurdum. Millet işte hadi dinlen abi ne güzel tatili kafa dinle falan derken ben proje yazmaya başladım bir anda. İşte o zaman aslında şey vardı aklımda. Bir yere gireyim de ben bir kuluçka merkezi nasıl bir şeymiş bir öğreneyim. Çünkü lisede böyle biraz daha şey gibi geliyordu. Sen bir proje yazıyorsun, onlar büyütüyor. Yani kuluçka deyince o geliyordu aklıma. Onun öyle olmadığını da öğrenmiş oldum. Ee, sonrasında o projeyi zaten ben biraz daha işi öğrenmek için başlatmış oldum. Onu e, bitirdik, sonlandırdık. Başka bir şeye geçtik, başka bir şeye geçtik derken Upper fikri ortaya çıktı. Ee, ilk başta aslında Upper e, podcast altyapısıydı. Biz podcast yapmayı ki seninle de aslında tanışmamıza vesile olan girişim Upper. E, podcast yapmaya başlamıştık. İşte dedik ki bunu markalar da yapabilsin. Nasıl yapabilirler? İşte gidip bir ajansla mı görüşecekler, bir podcast odası mı kiralayacaklar? Ya da dedik biz bir hizmet sunalım burada. Gidelim ofislerinde veya bizim ofisimizde gelsinler. İşte video çekelim, podcast çekelim. Bunu da e, ham kayıt olarak onlara satalım diye düşünüyorduk. E, ama o da çok mümkün olmadı çünkü üniversiteye gidiyoruz. İşte konuştuğumuz kişi bize kalsa gece birde de kaydederiz ama konuştuğumuz kişi öğlen ikide deyince bizim dersler var. Öyle olunca dedik ki bunu da yapamayacağız gibi. Ne yapalım? İşte o sıralarda biraz daha freelance olarak da iş yapıyorduk. Liseden beri biraz daha tasarımla da içli dışlıyım. Ee, ama freelancer olmak profesyonel olarak bilmiyordum. Ee, üniversite başında olmuş oldu o da. Onu görünce biraz daha problemleri de görmeye başladık. İşte pazar yerlerinin özellikle niteliksizleşmesi ki hani izleyicilerden de eğer bir freelancerla çalışan olduysa işte girdiğimizde logo tasarımında bin lira fiyat veren de var, on bin lira fiyat veren de var. İşte ben hangisiyle yapacağım, işi bilmiyorum, nasıl brief vereceğim gibi süreçleri E, dedik ki biz bir yazılım ürünüyle bunu e, tamamlayabilir miyiz? Sonra Upper'a başladık, Upperboard'a başladık. Upperboard'la birlikte de artık freelancerların profesyonel görünürlükleri sağlayabilecekleri, işte tüm e, temel işlevleri tek bir yazılım sistemine entegre sağlayabilecekleri bir yazılım ürünü hayata geçirdik.
Süper abi. Yani e, liseden başlayan bir girişimcilik serüveni aslında. Evet, etkinliklere katılarak ve benzeri liseden başlayan bir girişimcilik serüveni.
Hı hı.
E, Upper'da aslında e, bu girişimler dediğimiz pivotu yaşayarak e, hayatına devam ediyor.
Kesinlikle.
Peki en son bu karara nasıl vardınız? Yani kendi genelde şey oluyor. Abi freelance ile çalıştım. <laughs> Hani şey mi? Kötü freelancer adamı platform sahibi yapar gibi bir şey mi?
Olabilir ya. Vallahi öyle galiba. <laughs> Yani doğru, öyle olabilir.
<laughs>
En son artık biz şey yapıyorduk. İşte bir fiyat veriyoruz. Haklı olarak herkes şey diyor. Ben bunu işte şu pazar yerinde on liraya yaptırırım. Abi yaptır o zaman oluyor. Hani benden niye fiyat alıyorsun o zaman? Dedik ki bunun sebebi ne yani? Niye insanlar böyle düşünüyor? Onlar mı çok ucuz, biz mi pahalı yapıyoruz? Ve araştırdık, aslında gerçekten nitelikli iş yapan insanlar yakın fiyatlarda. İşte on bin değil on beş bin, yirmi bin. Ama yüz liraya yapılmaz o iş. Sonra baktık ki aslında bu yüz liraya yapan adamlar işte Paint'ten yapıyor vesaire yapıyor. Hani tamam para kazansın yapsın ama kendini bir şekilde geliştirmeyi ummuyor. Çünkü biz Türk halkı olarak biraz daha böyle hani uygun olsun bir şekilde idare etsin. Hani profesyonel olmasın kafasında olduğumuz için e, onların da olduğu bir pazar yer, yer, yeri e, alanında aslında nitelikli iş yapan kişiler daha zor tutunuyor. Daha zor müşteriye ulaşıyor. Veya işte edindiği müşteriyi tutamıyor. E, bunun üzerine işte dedik ki bir yazılım sistemi olsa, işte biz girsek kendimiz başta işte bir freelancer olarak nasıl iş alırız, nasıl ulaşırız, müşteriyi nasıl tutarız? Öyle başladı aslında. Hani gerçekten kötü freelancer insanı platform sahibi yapıyor diyebiliriz. Yani.
<laughs> Kesinlikle.
Girişimci yaptı bizi.
Bir de orada şey de var. Ee, ucuz yaptırmaya çalıştığımız her şey aslında sonradan daha pahalıya mal oluyor. Yani ucuza bir tasarım yaptırıyorsun.
Kesinlikle.
Kullanıcı beğenmiyor zaten. E, sen o kullanıcıya gitmeden önce onu bir yazılımcıya yaptırtıyorsun. App konusundan mesela örnek vereceğim.
Hı hı.
Yazılımcıya yaptırtıyorsun. Kullanıcıya gidiyor. Sonra diyor ki kullanıcı kullanamıyor. Bir sürü şey var. Bu sefer tekrar tasarlatıp tekrar yazılımcıya yazıp tekrar sunuyorsun. Aslında ucuz her zaman pahalı ama gerçekten böyle bir algı var. Yani ucuz olsun.
Maalesef.
Bugün mesela arayan birisi bir telefon görüşmesinde bir referansla gelen birisi şey sordu. üç bin lira web sitesi yapılır mı diye sordu. <laughs> Yani gelebiliyor.
İnşallah yapılır da.
<laughs> Dua etmek lazım falan demek lazım. Ee, Upper fikri benim de sevdiğim, hoşuma giden fikirlerden bir tanesi. Ee, güzel gidiyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İçeride artık e, traction'la başladı. Peki burada girişimcilere tavsiye, mesela hem Upper öncesinde pivot ettiği süreçte e, hem de şu anki sürecinde girişimcilere ürünün mükemmel olması, mesela çok takılan şeyler, işte sürekli özelliklenmesi, bu tarz noktalarda ne gibi sorunlar yaşadın?
Hı hı.
Girişimcilere verebileceğin tavsiyeler var mıdır bu konuda?
Ee, yani naçizane benim gözlemlediğim girişim böyle canlı bir varlık. Yani o yüzden Mesela senin hep dediğin girişime aşık olmayın, girişimciliğe aşık olun. Gerçekten öyle. E, bu canlı varlığı biz işte ilk doğduğunda çirkin oluyor haklı olarak yani. Hani bu çirkin olan varlığı ya bu çok çirkin yapamayalım işte vazgeçelim değil. İşte bunu güzelleştirelim. Güzelleşiyor, bir şekilde büyüyor. E, insandan örnek verelim, evleniyor, gidiyor. Yani orada da gidecek bir yerde. Dolayısıyla aşık olmak yerine aslında onu biraz daha işte M V P ile başlatıp bir şekilde bir pazara sokup bir müşteri yorumu almak çok değerli. Diğer türlü herkesin aklına gelen ilk fikir çok değerli. Mükemmel dünyayı değiştireceğim, işte dünyayı kurtaracağım, para kazanacağım fikriyle çıkılıyor ama pazarda öyle olmadığı görülüyor. İşte podcast fikri bence hala güzel bir fikir ama bir karşılığını bulamadık. Belki biz hata yaptık, belki pazar yoktu. Ee, başkaları dener, yapabilir. Hani oradan da biz bir ders çıkarırız. Bizim yapamadığımızdan başkaları ders çıkarır. Ee, ama bence her zaman bu değişime açık olmak gerekiyor. O yüzden biz dördüncü, beşinci pivotu yaptık belki de. Hala son halimi bilmiyorum. Belki hani tekrar çıkacağız, başka bir şey göreceğiz, biraz daha değiştireceğiz. Ee, ama e, şey tarafında, bu tasarım vesaire M V P tarafında bizi zorlayan taraf bizim tasarımcılarla çalışıyor olmamız. Benim müşterim tasarımcı ve U I U X yapan adam olduğu için kendi istiyor ki sitesi çok güzel görünsün. Ama ben de M V P çıkarmak zorundayım. Kötü de görünse çalışmalı. Orada biraz böyle sıkıntı çıkıyor bize. O yüzden ürün bitmiyor. Yani her hafta şey yapıyoruz. Haftaya çok iyi bir güncelleme geliyor. Bekliyoruz abi.
Sizde öyle bir sıkıntı var yani. Adam gördüğü ekran, adamın işi o çünkü. En iyisini görmek istiyor muhtemelen.
Evet yani güzel olmalı.
Evet, doğru. İlginç bir zorluğu var sizin işin orada aslında bakınca.
Maalesef.
Peki Melih, girişimciliğe lise hayatında küçük küçükten başlangıç e, neler tavsiye edebilirsin? Çünkü bizim kanalı izleyen liseli arkadaşlar da var. Bana Instagram'dan falan da yazıyorlar.
Kesinlikle.
Abi nasıl başlayayım falan diye. Aklına geldiği gibi başla diyorum. E, nasıl hissediyorsan. Çünkü o zamanlar yaptığın işlerde genelde zaten tamamen tecrübe kazanmak için oluyor.
Tabii ki.
Bunun bir kitabı var. Evet, e, bir şeyleri okuyarak, bir şeyleri geliştirerek insanların fikirlerinden fayda alabiliyorsun. E, ama gerçekten kendine yola çıkman gerekiyor. Aynı araba kullanmayı anlatmakla kullanmak arasındaki fark gibi. Bir de burada şey de çok önemli. Girişimciliği bir yemek tarifi olarak verdiğinde yemek tarifinden ziyade yemeğin nasıl yapıldığı önemli. Sen ne kadar yemek tarifi verirsen ver, o girişimci, o ekip onu ne kadar iyi yapabildiğine bağlı.
Aynen.
O yüzden burada denemek gerekiyor, yola gitmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki sen lise hayatındaki e, Melih'in bu girişimcilik ekosistemine girmeye çalışmasındaki faydalarını şu anda görebiliyor musun? Veya görüyorsan neler görüyorsun?
Abi kesinlikle görüyorum ki ve bence yani en güzel fikirler lisede olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun birazcık şeyle de etkisi var. Hani bir şeyi deneyimledikçe görüyoruz ya aslında. Şimdi deneyim orada biraz daha az ama bir problemle karşılaşıldığında da risk alma kabiliyeti daha fazla. İşte evli değiliz, çoluğumuz çocuğumuz yok, bir hani ödeyeceğimiz vergimiz vesairemiz yok. Lisedeyiz, boş bir zamanımız var. İşte önümüzdeki tek engel üniversite sınavı. Hani o da bence engel ya da bir işte şey değil, başarım değil, bence o bir basamak.
İşte asansörle de çıkabilirsin iyi bir okulda ya da basamağa koşarak çıkarsın, merdivenden çıkarsın. O kişinin tercihi. Benim için de üniversite biraz öyleydi. Diyorum ki bir şekilde olsun. Ben zaten akademik bir şey yapmayacağım, mühendis olmayacağım. Ee, girişimci olacağım. O yüzden benim adıma en güzel öğretisi aslında risk alabilme kabiliyeti oldu. İşte lisedeyken arkadaşlarım gezerken ben etkinliklere gidiyordum. Oturuyorduk işte. O zaman tabii girişimcilik nedir'i biraz daha böyle kelime anlamı olarak anlamaya çalışıyorduk. İşte akademik olarak nedir? İşte şöyle mi? Ha bak risk alan kişiymiş, şuymuş, buymuş diyorduk ama gerçekten başlamak da çok değerli orada. Diğer türlü hani ben de hala liseli arkadaşlar konuşuyorum. İşte bir fikrim var abi. Şunu geliştiriyoruz, bunu yapacağız, şuna çıkacağız, şuraya satacağız. Çünkü bir satmayı bir unutun yani. Önce para o kadar kolay kazanılmıyor. Önce bir deneyin, batırın hatta bence en güzel zaman batırmak için. İşte bizim lisede yaptığımız girişim topluluk üzerineydi. Liseliler olarak etkinliğe gidiyorduk, tasarım etkinliğine. Dönüyorduk, bana tasarımcı lazım diyorduk. E oradalardı işte yüz elli kişi, iki yüz kişi oradaydı. Niye hiç kimseyle tanışmadık? Bunun üzerine Student Network diye Stu Network isimli bir platform kurduk. Öyle başladık. Oldu, bu oldu. İşte pandemi patladı. Yazılıma geçecek yeteneğimiz ve bütçemiz yoktu. Bıraktık. Ne oldu? Hiçbir şey kaybetmedim. Ama başlayabildim. İşte girişimin aslında Instagram hesabı açıp logo yapmak olmadığını fark ettim. Bir domain alınca girişim sahibi olunmayacağını fark ettim. Bunun arka planındaki o pazar araştırmasıdır, işte riskidir, e, müşterisidir, nerede para kazanacak, nasıl ilerleyecek, nerede risk alacağım, nerede değiştireceğim, bunlar çok değerliydi. Benim adıma en güzel öğretisi genç yaşta bunu öğrenmek oldu. E, tabii ki hani herkes için de aynı da değil aslında. Benimle birlikte başlayan arkadaşlar da vardı. Ama aynı yoldan geçtik belki ama aynı dersleri çıkarmadık. O yüzden bence ders çıkarabilmek kişisel olarak çok değerli bir yetenek. Benim yani naçizane en büyük yeteneğim herhalde odur. Yani gördüğüm, denediğim şeylerden ders çıkarmayı çok severim. O yüzden bana en büyük artısı bu oldu diyebilirim.
Süper. Yine güzel bir şey söyledin aslında. Ee, girişimcilikte çok fazla düşüyoruz. Yani ben bunu birazcık şeye benzetiyorum. Düştüğün zaman yani hava karlı olabilir. Kar, yağ- kar yağdığı zaman buz, buzda kayıyorsun ve düşüyorsun. Ama düştüğün yerden mutlaka kalkıyorsun.
Hı hı.
Orası buz da olsa kalkmak zorundasın. Çünkü bir, bir gün bahar geliyor, güneş çıkıyor ve o yollarda koşarak gidebiliyorsun artık. O yüzden oradaki dirayeti girişimcinin bulabilmesi ve bunu e, aslında lise çağlarında, üniversite çağlarında yakalayabilmesi bence de çok değerli ve kıymetli. E, o yüzden buradan girişimci olmak isteyen arkadaşlara herhalde şunu söyleyebilirim. Denemekten korkmayın, deneyin.
Kesinlikle abi.
E, hatalar olacak ama bunların hepsinden ders çıkartıyor olacaksınız. E, Melih, öncelikle kendi kanalında WcanX'te bulunduğun için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bir de biliyorsun ki bizim bir klasiğimiz var. Her gelenden yüzde bir şey istiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Upper olarak e, WcanX kanalına özel neler verebiliriz? Onu da senden alabilirsek.
Abi yüzde yüz indirim verebiliriz. Şu an <laughs> Freemium'uz zaten.
Bak
<laughs> İsterseniz tamamen ücretsiz girebilirsiniz. E, şunu sağlayabilir. Şu an freemium olarak e, UpperBoard çalışıyor. E, ama sonrasında e, bir premium hesaba geçeceğiz. E, orada da e, yeni bir videoda artık şey yapabiliriz. Yani isteyen herkese, bu video vesilesiyle gelen herkese ücretsiz hesap verebiliriz. Çünkü bizim için denemek gerekiyor, kullanıcıya ulaşmak gerekiyor. E, o yüzden bu videodan ulaşan ve biz eğer premium hesaba geçebildiysek, geleceğe sesleniyorum. E, herkese ücretsiz kullanım verebiliriz buradan. Biz de denemiş oluruz.
Süper. beş milyon izleniyormuş video. bir milyon kullanıcı geliyormuş.
Canları sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Canları sağ olsun. Biz aslında, yani beni en çok mutlu eden tarafı şu. E, oradaki kişiye mesela bir ürün satıyordur. Onun için birçok teknoloji geliştirildi işte. Ürün satan kişinin e-ticaret yapabilmesi var. Ama yeteneğini satan birinin bunu dijitalde satabilme olayı sadece pazar yerlerinde mümkün. E, o da niteliksizleşiyor. Öyle olunca aslında bizi kullanan biri kendi para kazanmak için kullanıyor. Ve ben onun işte bir freelancerken global bir marka haline gelmesinde eğer ufak bir faydam oluyorsa bu beni çok mutlu edecek. Hani asıl bizim sorumluluk olarak amacımız o. O yüzden beş milyon olsun, on milyon olsun, hani kim gelirse eğer kendi de para kazanıp güzel bir kariyer inşa edebilecekse ne mutlu bize.
Süper. Süper abi. Ee, gerçekten Melih çok teşekkür ediyorum. Hem bu video için hem de zaten beraber bu yolculuğumuz için. Ben de yerin çok farklı ve kıymetli.
Aynı şekilde.
Ee, arkadaşlar yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.